Anadolu'nun tüm renklerini, tüm güzelliği ve zenginliğini türkülerle yaşarız elbet. Türküler her yanımıza sinmiştir bizim. Toprağımız türkü kokar, dağımız türkü kokar. Kuşlarımız türkü türkü kanat vurur. Biz türkülerle omuz omuza veririz. Senlik benlik bilmeden. Nice zorları kolar eyleriz. Karanlığımızı türkülerle aydınlatırız. Su nasıl suya giderse, türküler de bizden bize gider. Sular durulursa, türküler de söylenmezse ölür. Çünkü türküler can suyumuzdur bizim. Akıl ermez Yaradan'ın sırrına. Acep bilmem kime indi bu kurban. Üç ayağı bağlı, birisi boşta, İsmail Nebi'ye indi bu kurban. Akıl ermez Yaradan'ın sırrına, akıl ermez Yaradan'ın sırrına. Acep bilmem kime indi bu kurban, koç kurban. Üç ayağı bağlı, birisi boşta. Üç ayağı bağlı, birisi boşta. İsmail Nebi'ye indi bu kurban, koç kurban.
İsmail Nebi'ye indi bu kurban, koç kurban. Cihanda söz iken özü çoğ iken, cihanda söz iken özü çoğ iken, Davut sofradayken Musa yok iken, yok iken. İsmail'e inen kurban sağ iken, İsmail'e inen kurban sağ iken, Muhammed Ali'ye indi bu kurban, koç kurban. Muhammed Ali'ye indi bu kurban, koç kurban.
Bu yolun aslıdır güruhu naci. Bu yolun aslıdır güruhu naci. Adem'le Havva'da kaldı bir ucu, bir ucu. Hızır Nebi değdi ipinin ucu. Hızır Nebi değdi ipinin ucu. Pir Bektaş Veli'ye indi bu kurban, koç kurban. Pir Bektaş Veli'ye indi bu kurban, koç kurban.